Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Cosmic Craft'ta Kit Pvp oynuyoruz. Yanımda Deniz var.
Ben.
Hadi devam edelim.
Gel aşağıya atlayak. Ben alevli okçuyu seçtim.
Ben de.
Alev.
Yok lan, ben power'lı şeyi seçmişim. Archer'ı.
Vah! Ben atladım kanki.
Tamam.
Geldin geldin geldin. Şöyle gidek. Ya akşam olunca hiç sevmiyorum. Zıp, zıp.
Gel gel. <laughs> Gidelim şöyle. <laughs>
Ben aşağıdan geldim.
Sensin değil mi? Kimse yok lan. Gel şuradan gel gel.
Kimse yok o zaman biz vs atalım.
İyi tamam dur. Lan gel buraya.
İn aşağıya. Bekle geliyorum.
Tamam geliyorum.
Tamam tamam ben geliyorum bekle.
Ben geldim ben. Aha adam var. Dikaga. Gel gel. Adam var gel.
Hani geliyorum. Sen mi vurdun?
Evet. Bende lag var yalnız.
Allah. Ben de yok şu an. Vurdum bir tane. Bende de lag. Oyundan çıktı.
Çıktı mı?
Çıktı ya. Yok oldu.
Ha olsun. Gel o zaman vs atalım.
Tamam bir dakika bir adam düştü o. Bir gel gel gel. Gel şurada adam var. Ağzına sıçtı aman. Allah Allah Allah. Ula ula ula.
Anam öldüm.
Ben vuruyorum da adam beni de öldürmesin.
Dur ben Knight'ı alacağım. Öl sen de ya.
Dur dur dur. Kaçıyorum şu an.
Alamıyorum lan kiti.
Seçmişsindir ya da daha. Oo adam bana çok pis ok atıyor.
Ha tamam. Lan.
Öldürecek bu beni ya. Öldürürüm mü? Öldürür müyüm? Hadi hadi öldü öldü öldü. Hadi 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 öl artık gari ya.
Hadi neredesin?
Allah belanı öldürdü beni. Dur ben okçuyu seçtim.
Tamam hadi.
Aşağıya atlıyorum.
Ben de arkandayım. Lan koşamıyorum. Lan.
Gel beraber atlayak.
Hadi atla.
Şuraya gel.
Anam çatıya gel çatı.
Çatı mı? Çatı PvP yok kimse.
Aşağıda.
Aşağıda adam var.
Gel atlıyoruz.
Ben atladım bile. Kanka bu yalnız ilaççı.
Ana lan banlandım.
Neden?
Oha.
Neden kanka?
Bilmiyorum valla.
Girebiliyor musun? Bir bak bakalım.
Hayır giremiyorum. <coughs>
O zaman bitirek videoyu.
Aynen.
Hadi biz kaçtık. Bay bay.
Evet hadi bay.